Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle Minecraft'tayız. Kendi 2B2T'mizi nasıl ya onun ismi? 2B2T. Onu kendimiz yarattık. Yani sunucuya girmeden. Kendimiz normal dünya yarattık. Türk overrun falan oynadık. Böyle bir yer yaptık. Çok fazla geliştik. Yani benim oynamak istiyorsanız bir tane uygulama yüklemeniz lazım. Öyle yani oynayabiliriz. Böyle bir ada yaptık. Bir dakika, adayı her yerini göstereyim. Sesim kısık birazcık. Böyle 3 katlıyız. Burada şeylerimiz var. Siz gibi ama burada doğmayacaksınız maalesef. Böyle yerlerimiz var. Creeper, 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 creeper. Uyumam gerek, uyumam gerek. Creeper oraya nasıl gitti ya? Oraya duvar örmeyi unutmuşum. Böyle adayız. Adanın etrafı her yer şey tahtadan, kumdan, topraktan yapılmış. Kum taşından da yapılmış olan bir yer. Patlama. Bu da patlama. Lütfen bu da patlama. Suda patla. Suda patla. Üstünde ne var? Hiçbir şey yok. Benim yanıma gel. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Ya neden ya? Neden ya? Şurayı kapatayım da bana yeter. Bence bu kadar yeter. Yavaştı birazcık da güzel olmadı bu. Düşünsenize bir de ev patlıyormuş. <laughs> Ben burada öveyim de bari canım fullensin. Bir de iki kişiyiz. Benim sandığım. Yani bunların bazı bir iki tanesi onun. Onun ben bunu koydum ona. Çünkü bende demir şey var çünkü. Böyle küçük bir evimiz var. Birinci kat küçük. İkinci kat aynı büyüklükte. Sizden birisi gelirse diye yatak koyduk. Ve buradan şey çıkabiliyorsunuz burada. Okçu olacak. Yani siz gelirsiniz. Üçüncü kişi olarak okçu olacaksınız. Ben yapıcıyım. Ben bir şeyler yapıyorum. Arkadaşımız o bizim Türk oğlu. O şey yapıyor. Savaşıyor.
Creeper keşke burada patlasaydı. Burası daha güzel. O savaşıyor. Siz gelirseniz siz de okçu olacaksınız. Yani bir girin. Yani girin yanıma. Güzel olur burada. Hayatta kalırız. Burada bir tane domuz vardı. Adı üstünde domuz. Kapıyı açık unutmuşum. Normalde domuzlar buradan gidemez arkadaşlar. Şöyle takılı var, gidemez. Salak gibi. Ama bu çok zeki bir domuz. Böyle gitti. Zıpladı gitti. Ben de burada şey yapıyordum. Bunu şey yapmıştım. Buradaki ağacı kırmıştım. Burada ağaç vardı bakın. Ağacı kırmıştım. Yerine yeni bir ağaç koyarken bir baktım domuz yok. Bir dışarı baktım domuz dışarı. Laylallam geziyor. Sonra onu öldürdüm. Biliyorsun onu Creeper'ın yüzü sandım ha. Tipe bak. Size daha çok yer göstereceğim. Ben şu an sadece bu karenin içiydi. 3 dakika boyunca. Bakın burası şey. Bizim bahçemiz. Buradan bizim madenimize giriyorsunuz. Orası da madenimiz ama. Burası bizim kömür madenimiz. Burası metal madeni, taş. Yani taş, demir, elmas, altın. Orada hep onları bulmayı düşünüyoruz. Çünkü orada demir buldum ben. Ve bu taşlardan. Orada genellikle kömür buldum. Kömürden basamaklar var artık orada. Evet, bu kadar burası. Bir de gittiğim o gibi de göstereceğim belki ben. Blok var mı blok? Çünkü blok lazım bize. Bütün kazabilecek, kırabilecek her şeyi arıyorum. Bu acil bir durum. Şu an gördüğünüz bir yer var ya, burayı yok edeceğim.
Bu kadar bize yeter. Önce biz toprak kazalım. Şu ağaçta gideceğiz yakında. Ama nereden kazacağız? Sonra. Diğer adadan kazalım. Peki biz oraya nasıl gideceğiz? Buradan gidelim. Ya da acil durum kapısından gidelim ya. Oradan hiçbir canlı gidemez. Bir tek çok akıllı olan yani insan gibi canlılar gelebilir. Girmesi yasak. Diğer ada burası değil ki. Gemiyle gitmek en mantıklısıydı. Öncelikle kum. Biliyorsunuz bu oyunda ben önümde koyun spawnlandı bu oyunda. Çok garip bir duyguydu. Tam da önümde neden koyun spawnlansın? Çok yorucu. Bu uygulama ne diyorsanız benim oynamanız gerek. Oynarken bu uygulama varsa siz benimle oynayabilirsiniz. Çünkü bu uygulamada siz hiçbir dünyada değilsiniz. Sizi işi yapıyor. Bir tane milyonlarca dünya gösteriyor yani. Çevrim içi olan insanların dünyalarını <gasps> bir düşünsenize buradan düşüyordum. Bir de bunun geri gitmesi var. Türk Hova gelse çok güzel olur. Oha! 30 dakikada oynuyorum lan ben. Sabahtan beri oynuyorum ama aslında. Türk Hova çıkalı 30 dakika oldu. Bir saate falan geliyor. Bir yarım saat sonra geliyor. Aa çok güzel. Ne yaptım lan ben? Atmadım değil mi? Atmışım. Peki ya nerede? O kürek işime yarayacaktı. Hem de çok işime yarayacaktı ya.
Artık küreğimiz de yok. Varmış, varmış küreğim benim. Çok güzelsin sen. Bir insan. Şu an ben şeye benzedim. Ada 2B2T'de elmayı bulması gibi bir şey. Elma, elma. İşte elma. Karnımız doydu be. <laughs> Öyle diyordu tam. Eyvah eyvah eyvah. Karnımız doydu be. Bakın canınız azsa, yani burası yalın kalpse ve yemeğiniz de yoksa artık, ama çok önemli eşyalarınız varsa burası kapalı olacak ya. Atlayın, canınız gidiyor ya. Öldüğünüzde geri gelin. Alın eşyanızı, yapacağınızı yapın. Biliyor musun, buraya kapı koymak zorundayız. Ben boşu boşuna buradan sudan gitmeyeceğim. Çünkü burada koskocaman şeyimiz var. Yolumuz var. Öncelikle size bir şey söyleyeceğim. Benimle oynamak istiyorsanız göstereceğim uygulamayı indirmeniz gerek. Ama önce şuraya girelim. Play Store'a gireceksiniz. Play Store'dan ne bulacaksınız biliyor musunuz? Bizim bildiğimiz omlet var ya, omlet yazacaksınız. Sonra yukarıda bir tane şey yazacak. Tanış ve oyna. Bir şey yapacak. Yayı. Sonra güncellemem gerekiyor. Gerek yok. Omlet ACD diye en yukarıda bir tane uygulama bulacaksınız. Ve bunu yükleyeceksiniz. Yüklediğinizde güncelleme bu arada. Peki ne kadar yer kaplayacak acaba?
Buna gireceksiniz. Hesaba oluşturacaksınız. Tamam mı? Sonra Minecraft'a gireceksiniz. Minecraft'ta şey yapacaksınız siz. Minecraft'ta oyun oynamayacaksınız. Yani hiçbir haritaya gitmeyeceksiniz. Yan tarafta bunun tuşu vardı. Biraz önce de gözüküyordu zaten bende de. Oraya bastığınızda dünya var. Yani Creeper kafası olan yerde sizin zaten açtığınızda direkt orası çıkacak. Yani yandayken. Sonra oraya bastığınızda dünyalar gösterecek. Orada o üç taneden ben yoksam tümünü görüntüye basın ve bu sayede benim dünyam bunun adı pd2b2t.org. Yani bu 2b2t şey değil, asıl olan değil. Kendi yaptım. Ondan girip benimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle. Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla izlemeyi unutmayın. Arkadaşlarınız da izlesin. Çünkü bir olalım ya bir. Olalım 100 kişi falan izlesin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle videonun devamını istiyorsanız arkadaşlarınıza da önerip beğenmeyi ve görüntülenmeyin hiçbir alakası yok ama olsun ya. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ne diyeceğimi bilmiyorum.